Merhaba hanımlar, günün hayrı üzerinize olsun. Mutlu ve keyifli bir gün diliyorum hepinize. Bugünkü konumuz yoğun olarak aldığım bir istek doğrultusunda olacak. İsteklerim bir türlü olmuyor. Neden olmuyor? Nasıl istemeliyim? Ya da nasıl talep etmeliyim? Birçoğunuzun sanırım öğrenmek istediği bir konu olduğunu düşünüyorum. Bütünün hayrına olmasına niyet ediyorum arkadaşlar. Öncelikle e, istemenin ne olduğunu önce kelime olarak ifade edelim veya da talep etmenin ne olduğunu. Talep eşittir kelime manası talip olmak, yani istekli olmak, yani talebe olmak. Talebe olup öğrenci, öğrenmeye açık olmak. Diğer deyimle içeri geleni kabul etmek diyebiliriz arkadaşlar. Talep eden ve talep etmeyen olarak ikiye ayrılırız. Yani talep eden, talip olan, bir de etmeyen vardır. Yani bunları ben zaten biliyorum, ben zaten oldum, olduğunu düşünenler. Bir de talep ediyormuş gibi olanlar vardır. Yani o kadar çok istiyorum ki ama bana vermiyor Allah. Aslında talep etmeyendir gerçekten. Talep edene sistem zaten veriyor. Aksi mümkün değil. Aslında kişi talep ettiğini sanıp istemeyip zaten verilmeyecektir diyen aynı zamanda Allah'ı suçlayandır. Dikkat edersek birçoğunuz zaten talep etmeyendir. Ettiğini zannedendir. Bu eğitim kaydında bunu çok daha iyi anlayacaksınız. İlerleyen dakikalarda konuyu daha detaylı açacağım. Mazeretlerimiz de hazır. Zaten o benim ne istediğimi bilmiyor mu? Hemen buna bağlanıyoruz. Beni yarattı, benden isteyin, vereyim demiyor mu? İstiyorum ama vermiyor. Halbuki bakmasını bilen insan için her şey nimet. Sana onca nimet verilmiş. Ciddi bir lütuf var. Sen diyorsun ki bunu ben beğenmiyorum. Şöyle olsun, böyle olsun. Onun var, benim yok. Niye onun var? Niye bana vermiyorsun? Ben istiyorum deyip onu yargılıyorsun. Olana şükrün yok. Öncelikle bunu tespit etmek lazım. Halbuki talep etmek samimi olmak gerektirir. Samimi olanın talebi zaten gelmektedir. İste kulum vereyim diyen bir sisteme sahibiz. Sistem isteyince mutlaka veriyor arkadaşlar. Aksi mümkün değil. İsterseniz örnekleştirelim. Diyelim ki siz bir yemek dağıtan merkezin önündesiniz. Yani rızık gibi düşünebilirsiniz veya da istedikleriniz gibi düşünebilirsiniz. Sıraya girdiniz ve bir talebiniz var. Talebi olanlar sıraya girdi. Herkesin elinde kabı var.
Kabı boş olan sistem dolduruyor. Yani alıyor yemeğini, talep ettiğini alıyor. Sıra sana geliyor ama senin kabın dolu. Koyacak yer yok. Nereye koysun? Senin doluluğunu gördüğü için sistem seni es geçiyor. Senden sonrakine geçiyor. Boş kabı olanı dolduruyor. Ya sana diyor ki git kabını boşalt, ondan sonra gel. O zaman doldurayım. İşte buradaki kısmı anlamak önemli. Kişi bunu anladığında, yani buradaki doğru yöntem nasıl istediğin. Çünkü hazırız dediğin şeyde aslında koşul sunuyorsun. Bazınız koşullu talep ediyorsunuz. Bir şeyle buluşmak gibi. Yani şu olsun, ondan sonra o olsun. Seveyim ama önce o beni sevsin. Buluşalım ama önce o benimle buluşsun. Gibi gibi. Yani sürekli hesap kitap yapıyoruz. Ama kainat, hiçbir şey kainatta koşullu sunulmuyor kişiye. Hesap kitap sistemi çalışmıyor. Ve ayrıca en önemli nokta burası, altı çizilmesi gereken nokta. Talepleriniz sizin şuur hızınıza göre şekil alıyor. Şu anki şuurunuz talep ettiğinizin size gelmesinin hızını belirliyor. Talep neyse size sunulan da o. Herkes talep ettiğiyle buluşuyor. Diyebilirsiniz ki ben ama o kadar çok istiyorum ki ama gelmiyor. Anlaşılması gereken çok istemek, yani çok isteyen hiçbir şey istemeyen demektir. Yani hiçbir şeyi almak istemeyen demektir. İsterseniz bir örnekleştirelim, konu daha açılsın, daha iyi algılamak adına. Şimdi ben ilim talep etmek istiyorum. Ee, çok fazla istiyorum. Onu yani acayip derecede ilim talep etmek istiyorum. Her şeyi öğrenmek istiyorum. A eğitimine başladım ama C eğitimini de almak istiyorum. Oradan D eğitimini de almak istiyorum. Aynı anda işte diğer eğitimleri de almak istiyorum. Yetişemezsin. Zamanın yetmez. Çünkü bir sınıfta iken aynı anda sadece bir alanda olabilirsin. Ama sen aynı anda birkaç sınıfta olmayı talep ediyorsun. Birkaç sınıfta olamazsın. Olmak istersen de hepsinden kalırsın. Halbuki kişi çok istiyor. Yani o çok talep edip isteyenler miş gibi yapanlardır. Yani aslında etmeyenlerdir. Çünkü çokluk yokluğu doğurur arkadaşlar. Yani çok isteyen, hani diyoruz ya halk arasında maymun iştahlı. Ama birini bırakıyor, öbürüne başlıyor. Bunun gibi diyebiliriz. Peki nasıl yol alacağız? Yani bunun tarifini çok talep etmeyeceğiz. Ondan sonra miş gibi davranmayacağız. Miş demekmiş, öyle görünmekmiş. Koşul koymayacağız. Çünkü koşul koymak da talep etmemektir. Yani gerçekte ne istediğini bilmekle alakalıdır bu durum.
Örnekleştirelim koşullu isteğe. Diyelim ki kişi evlenmek istiyor. Evlenmek istiyorum diyor. Bu birçok genç kızımızın söylediği şey. Çok evlenmek istiyorum. Ee, ama önce iş bulayım. Şunları halledeyim, ondan sonra evleneyim diyor. Görüntüde mantıklı ama iş olmadan evlilik de gelmeyecek. Ya da diyelim ki kişi evli, durumumuz otursun, biraz para kazanalım, şunlar olsun, sonra çocuk yapalım der. O zaman da çocuk sahibi olmuyor. Mesela diyebilirsiniz ki bazı insanlar işte çok istiyorlar, çocukları olmuyor, ondan sonra tedavi oluyorlar çocuğu olmadığı için. Şimdi bunlar istemiyor mu? Birçok tedavi oluyorlar. Yok işte yumurtalıkları çalışmıyor, yok işte adamın sperm kalitesi düşük, ondan olmuyor. Hayır arkadaşlar, istemediği için olmuyor. Yani talep etmediği için olmuyor. Peki niye tedavi oluyor diyebilirsiniz. Tedavi oldum, bak olmadı demek için. Yani ben denedim ey Allah'ım, sen vermedin. Bakın burada çok önemli bir mekanizma var. Bu yüzden bir istek geldiğinde, gerçekten bir şeyi istediğinizde o isteği takip edin arkadaşlar. Koşulsuz, kalbinizden gelen o isteği dillendirin. Yani zikrinize dökün, talepte bulunun, hesap kitaba girmeden. Örnek, ben eğitim almayı çok istiyorum. Bunu birçok hatun söylüyor bizim gruplarımızda. Çok fazla istiyorum. Amine Hoca'nın eğitimlerine katılmak istiyorum. Ama işte şuradan para gel, bütçeye takılıyor birçok insan. İşte şuradan para gelecek. Gelirse, işte şuradan şu olursa, şu parayı toparlayabilirsem, işte şu an biriktiremedim, bir dahaki eğitime kadar parayı biriktiririm, o zaman alırım. Bakın hep böyle. Hep öncesinde bir koşul var. Yani parayı denkleştireyim, parayı biriktireyim, para şuradan gelsin, ondan sonra alırım. Hepinizin teorik olarak aslında mantık, mantıklı gözüken bir cümle kuruyorsunuz. Ama sistem daha farklı çalışıyor. Sistem o şekilde çalışmıyor. Yani diyor ki hesaba girmeyin diyor. Sadece talep edin. Eğitimi hayal edip onun içine girin. Kendini onun içine gör. Hiçbir şekilde maddiyat düşünmeden Hızır oraya geliyor. Bunun en doğru olduğuna inanarak isteyin ve yol alın. Orada önemli olan size gelen istekle buluşmanız. Çünkü an içerisinde talep yerine getiriliyor. Allah'ın sonsuz hazinesinde bu mümkün.
Şunu diyebilirsiniz. Bir talep nasıl yerine getiriliyor? Yani ben bir talepte bulundum. Benim bu talebim ne zaman gerçekleşir? Sistem şöyle çalışıyor arkadaşlar. An içinde talep ettin. Talebinle belki bir ay, belki bir yıl sonra buluşacaksın. Ha diyebilirsiniz ki hani an içerisinde yaratılıyordu. Niye bir ay ya da niye bir yıl sonra ben buluşuyorum ki bununla diyebilirsiniz. İşte burada bu hızı belirleyen, yani onun gerçekleşme hızını belirleyen sizin şuur ve idrak hızınızdır. Yani sizi sunulanı kabul edebilme potansiyelinizden bahsediyorum. O alanınızın boş olma halini. Örnekleştirelim. Mesela diyelim ki ne kadar, e, ne kadar doluysanız ya da boşsanız yeniye açık olursan, en önemlisi bu. Açık olabilmen için de boş olman gerekiyor mantıken lazım. Boşalttıkça kabını yeniyle dolar, doldukça da şuur artar ve nefis mertebelerini çıkarsın. E, zaten çıkıldıkça hız artar, şuur artar, talebinde o hızla gelir. Anlaşılması gereken boşaltma hızın o talebin gerçekleşme hızıyla paralel çalışıyor. Yani kabın doluyken sana bir şey gelmiyor. Yani o kabının doluluğuna göre geliyor. Bu eğer yavaş yavaş boşaltıyorsam bir aya tekabül ediyorsa bir ay sonra, bir yılsa bir yıl sonra. Buradaki zaman kavramı senin oradaki yeniliğe karşı açılman, yeniye karşı esneyebilmenle alakalı, fark edebilmenle alakalı. Halbuki birçoğumuz isteklerim olmamasından şikayetçi değil mi? Birçoğun olmuyor. Nedir bu e, boşalma bilinci diyebilirsiniz. Şimdi boş olma hali içindekileri boşalt, düne dair her şeyi unut demektir. Dünün kıyafetiyle yarını yaşayamazsın. Çıkar üstündeki kıyafeti. Sana ait olmayan kıyafetleri çıkar, üstündekini çıkar. Çıplak olmayan kıyafet giyme ihtiyacı duymaz. Elbise üzerine elbise giyildiğini gördünüz mü siz hiç? Böyle bir şey mümkün mü? Üstümde bir kıyafetim var zaten. Bir de onun üstüne giyeyim. Böyle bir şey yok. Yani çıplak olursan bir elbise ihtiyacına düşersin. Sizin isteğiniz de buna benziyor. Kap dolu, istediğini nereye koyacaksın? Ya zaten kabın dolu olduğu sürece, alanın boş olmadığı sürece otomatikmen zaten ne oluyor? Yer yok. Yani şöyle diyebilir miyiz? Mesela diyelim ki ben eşya alacağım. Şunu istiyorum, bunu istiyorum. Ev tıka basa dolu. E nereye koyacaksın alacağın eşyaları? Önce evi bir boşaltman lazım değil mi? Hayır. Lafımız hazır. Hayır, Allah vermedi.
Yani dediğinizi duyar gibiyim. Bunun altında yaratan, yatan inanç, bildiğimle orası dolu. Yeni bir şey alamam. Aslında bunun altındaki mekanizma budur. Bu yüzden bazı insanların bu bilgiyi içeri alabilmeleri, kabul etmeleri için bir hal yaşamaları gerekir. Yani bir tekamül yaşamaları gerekir ki bir şeyleri görebilsinler. Anlaşılması gereken bilgi her yerde var arkadaşlar. İnternette, sosyal medya, önüne, yani kafanı çevirdiğin her yerde bilgi var. Bilgiye ulaşmak çok kolay. Önemli olan deneyim bilgisi olmasıdır. Yani bir bilginin bizi uygulamaya, harekete geçirmesi gerekir. İkinci önemliliği ise, önemli noktası ise her bilgiyi, her öğreniş ve hale aktarışta yeni bir halle alıyorsan anlamı vardır. Yani her gün yeni bir bilinçle kendini açıyorsan o bilgiye bir anlam ifade eder. Bilgi hep var. Sadece dönüşüm aktarılarak ilerliyor. Yani kişi o bilgiyi dönüştürebildiyse, halini aktardıysa zaten o ilim ilerliyor. Birinde o bilginin dönüşümü varsa anlamlı. Yani ilmel yakından aynel yakına geçiş. Ne istiyorsan onunla buluşuyorsun. O oluyor yani. Mesafenin hiçbir önemi yok arkadaşlar. Yeter ki talep ettiğin alacağından emin ol. Ya akışta ol, sisteme güven, tevekkül ve teslimiyet boyutu. Emin olmayan zaten sisteme güvenmiyor, güvenmeyen kişidir. Kişi sorar zaten emin olmayan, benim vaktim ne zaman gelecek? Yani ne zaman bana vereceksin? Tevekkül etmek, yani tevekkül elbisesini giyen zaten sisteme güvenendir, zaten alandır arkadaşlar. Aldığının da farkına olandır. İşte en kötü taraf budur ki kişi aldığının farkına olmayışıdır. Bu en tehlikeli taraftır. Şimdi bu nedir? Tam tersi, öfkeli olan, ona savaş açandır. Burası her birimiz için önemlidir arkadaşlar. İman çok ince bir çizgidir. İsyanınız sizi dinden çıkaran en hızlı mekanizmadır. Bu yüzden farkına varabilmeniz önemli. Özetlersek, taleplerimiz yani niyetlerini olmayanlar, niyetleri olmayanlar yani yeniye açık olmayanlar, olduğunu sanan veya da boşalamayanlar, boşalmadığı için de alamayanlar, e, alamayanlardır. İşte bu kişilerin olası durumları, özellikle e, hayatında ve vücudundaki reaksiyonlar şu şekilde ifade edebiliriz. Mesela alamayanlar Su içmeyenlerdir. Yani su tüketme boyutunda sıkıntısı olan, su elementinin düşük olanlardır mesela. Bunun yanında şeker hastası olanlar, kansız olanlar, yüksek tansiyon, düşük tansiyon, demir eksikliği, B on iki gibi birçok rahatsızlıklar, bu rahatsızlıklara sahip olanlar talep etmeyenler, eder gibi gözükenlerdir. Onların bilinçaltında e, yatan mekanizma istesek de verilmeyecektir diyenlerdir. Bir de şöyle bir kesim vardır. Ben sadece ahireti istiyorum diyenler, yani ötekileştiren, ayıranlar vardır. Bunlar da alamayanlardır. Halbuki kişinin iki ayağı vardır. Biri dünya ayağıdır, biri ahiret ayağıdır. Hani çok önemlidir. Hiç ölmeyecekmiş gibi dünya için çalışmak, yarın ölecekmiş gibi ahiret için çalışmak sözü burada tam oturan bir mekanizmadır. O yüzden fark edebilmek, kendini fark edebilmek, hayatı fark edebilmek sizin bir şeyleri alıp almama boyutunda da yol haritanız olacaktır arkadaşlar. Burada en önemli nokta şudur: ne istediğinle ne istemediğinin arasındaki farkı bilmen önemli. Çünkü istemediğine odaklanınca istemediğinle buluşursun. Çekim yasası. Benzer benzeri çeker. Yani ben bunu istemiyorum demek, istemediğine odaklandığın için talebin onu istemektir. Sistem için iyi ve kötü ayrımı yoktur. Sistem ne istediğine bakar ve hangi alanda yoğun enerji harcadığına bakar. Çünkü oranın dili senin yaydığın frekansla bağlantılıdır. O yüzden genel olarak, yani halk olarak istemediğimize daha çok odaklandığımız için onunla buluşuyoruz. O zaman da istediğimiz olmuyor diyoruz. Zaten buradaki sistem şuur altında ki potansiyelinizi size veriyor. Yani şuur altında potansiyelin neyse onunla buluşuyorsun. Bu şekilde çalışıyor. Ben bunu istemiyorum demek onu çağırmaktır. Açalım biraz konuyu. Diyelim ki hani basit basit örnekler veriyorum, sürekli veriyorum ki arkadaşlar konuyu daha iyi anlayın diye. Yani en basite indirgeyerek anlatıyorum anlaşılması adına. Şimdi diyelim ki lokantaya gittiniz ve yemek yiyeceksiniz. Oturdunuz masaya ve siparişini vereceksiniz. Yani istediğiniz, talep ettiğiniz olanı vereceksiniz değil mi? Talebiniz var burada. Garson geldi. Garson geldiğinde ben şunu, şunu, şunu istemiyorum demezsiniz değil mi? Yani istemediğin yemeği söylemezsin garsona. Aa, ben kuru fasulye istemiyorum. Ben bamya istemiyorum.
Ben köfte istiyorum dersiniz değil mi? Direkt istediğini söylersin. Ben köfte istiyorum. Yani istediğini talep edersin. İşte tam aynı bunun gibi mekanizma çalışıyor. Kişi istemediğini vurgularsa şuur altında çözemedikleri vardır ve çözemedikleri olduğu için ki burada tekamül böyle işliyor, tekamül yasası oraya seni çağırıyor. Yani o çözemediklerinle buluşturuyor seni ki onu çöz diye. Yani neyi istediğin bu anlamda önemlidir. Yani alanda doluluk var. Yani çöz diyor sana sistem. Niye? Orası dolu. Alanda doluluk var demek. Mesela herkes görüntüde parayı istiyor mesela. Hayır, istemiyor aslında. İstiyor gibi gözüküyor. Çünkü niye? Şartları var. Şartları olan zaten alamıyor. Sistem net. Dilini çözerseniz istediğinize sahip olursunuz arkadaşlar. Umarım anlaşılmıştır. Lisanım döndüğünce aktarmaya çalıştım. Bütüne katkı olmasına niyet ediyorum. Başka bir eğitim kaydında görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.